Dur. 4 tane.
Telsiz seni amına koyayım.
4 tane şey çalacağız. Ay pardon. Pardon. Amına koy. <laughs>
Ben gidiyorum ya.
Naruto'nun kafaya indirdim, çok iyi.
Ya bak.
Dur tamam dur. Dur ittirme dur. Sakin ol. Amına kodum. Sakin ol. 4 tane bak bir dinleyin beni. 4 tane gümüş altın heykeli, bir tane de altın.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Şimdi bir saniye. Bu ne lan? Masanın üstünde kayarak geliyor bu. <laughs> Ya amına koyayım. Bir dinle beni. Beni bir dinle. Beni bir dinle.
Yapma şunu amcık.
Beni bir dinle. Hiperaktiviteni siktiğim. Bir dinle dinle.
Ben bir anahtar
Şimdi.
Kapıyı açar mısınız?
bulmak.
Kapıyı açar mısınız arkadaşlar?
İşte duvarda.
Kapıyı açar mısınız?
Gelsen oğlum, mal mısın sen? Eşek.
Ya bana ben heh.
Eşek. <laughs> Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Ne var?
Torbası aldım. Ya çalma şunu. Aha aslan heykeli. Oğlum bunu nasıl çalacağız ama kocaman?
Geçin.
Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Geçin.
%100 mü?
Evet.
Geçin.
Bir tane bile safiri eğer çantaya koyarsam orospu çocuğum hepsini cebimde
Şuna bir baksanıza. Alo.
Geçin bakalım.
götüreceğim. Orospuluğun lüzumu yok. Çaldığımızı geliyoruz. Efendi efendi bu çantayı bırakıp gidiyoruz, tamam mı?
Dur fotoğrafını çekeyim gelin ya.
Bura açılmıyor mu? Kilitli mi? O ananı
Ya.
Lan çantamı boşaltmışsınız. Orospular.
Naruto almıştı bak Naruto'ya.
Seni sikerim. Seni sikerim.
Benim çantama koydum.
Seni sikerim.
Al bak benimki bomboş oğlum.
Benim çantama koydum.
Seni öldürürüm.
Benim çantama koydum. Ha dur bekle, ben bunu sakinleştireyim.
Bu sakinleştiriyor mu? Emin miyiz bu infodan?
Bu ne lan?
Yo götten salladım. Bak, bak, bak. Şöyle yapıyorsun bak.
Herkes bir şey.
Zekalı.
<laughs>
Ya abim söz veriyorum geleceğim seni kurtarmaya. Sen bir geç şuradan. Senin amına koyayım. Senin amına koyayım.
Hasar yiyor mu? <laughs>
Ya orospu çocuğu. Erdo gel gel. Aradan Naruto'yu çıkartalım, biz zengin olalım. Gel gel gel. Vur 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 vur.
Hadi Levi.
Amına kodumun seni. Ölmüyordu amını siktimin.
Yaklaş bakayım belki de.
Aa, bir tane daha.
Ya, iyi domalayayım bir de siksinler Erdo amına koyayım.
<laughs> Kapıyı çalıyor amına koyayım. Anahtarı aldım, İlayda'nın cesedini bekliyorum.
Orospu çocuğu aç kapıyı. Orospu çocuğu aç kapıyı bak sikerim dalağını.
<laughs>
Bak ananı sikerim Naruto. Eskişehir'e gelir o ananı sikerim bak. Orospu evladı seni.
Dur dur, anahtar var burada, sakin.
Aa!
Erdo niye bağırıyorsun amına koyayım?
<laughs> Kanka kapıyı açtım, bana doğru gelen bir şey vardı.
Ozan abi arkadaki heykele vursana.
Oh!
Umurumda olmaz abi. Bakmıyor abi adam. Bakmıyor. Bana ne amına koyayım? Bakmıyor. <laughs>
Amına koydum.
Öyle bakmazsan öyle olur.
Kapat bakıyorum. Kârın yok, başaramadım.
Nasıl karım yok abi? Ben 12K çantamda parayla çıktım ben bunu birden.
Lan hadi.
Oo,
<laughs> Levye aldım. Alamadım. Hiçbir şeyim yok. Bir sikim yok elimde.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Ay pardon Erdem. Kanka buna basınca ne oluyor?
amına koyayım öldüm. Amına koyayım böyle bir timing de bas.
Ya kafayı yiyeceğim.
Kapıyı kanka düğmeye bassan açılır aslında.
Hızlı geç, hızlı geç.
Böyle uğraşmasan.
Hızlı geç. Yo sen geç. Ah!
Kendine mi öldün?
Dur dur ikisini de canlı.
Kendine mi öldün amına koyayım?
Ben nasıl öldüm? <laughs> Ya amına koyayım.
Sayılmaz ben dakika. Geçer misin?
Oh, oh!
Ananı baş.
Bunu nasıl dojluyorum bunu?
Aa! Ananı götünü sikeyim.
Nasıl dojlanıyor beyler?
Bana doğru gelirken ben böyle yapıyordum.
Bilmiyorum.
<laughs> Ya Naruto sıçırtma ya.
Ama bakmayacağım herhalde.
Ananı sikeyim. Beyler ben bütün alarmlara basıyorum ya.
Hayır! Ananı götünü.
Allah. Çok korktum. Ananı sikeyim, çok korktum. Naruto nereden kaçacağız kanka?
Beni mi kaldı?
Allah.
Aa! Ananı sikeyim.
Arkanda arkanda.
Hayır! Ya ananı götünü sikeyim. Hayır! Rus bu çocuğu siktir git.
Sen neyim sen neyim, bakıyorum gözlerine bakıyorum.
Siktir git. Ananı götünü bacını sikeyim. Geliyor. Geliyor.
Geldi. Geldi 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 geldi. Sakin sakin sakin. Bakıyorum gözlerine gitmiyor. Beyler. Beyler.
Bak bak bir şey olmuyor bak.
Beyler. Beyler gitmiyor. Biz böyle gideriz. Kasa nasıl açılıyor abi?
Oğlum. Şey lazım, hack cihazı lazım, hack cihazı lazım.
Ya ben bu piçe hiç... Beyler ben bu hack makinesinin bir sike yaradığını düşünmüyorum. Attım o yüzden. Enes Batur 1, Enes Batur 2, Enes Batur 3, Enes Batur 4, Enes Batur 5. Öldüm. Koridorda öldüm. <laughs> Amınızı sikeyim vereceğiniz taktiği.
Kapıyı niye kapattın?
Sen gelebiliyor mu ya? Nasıl geliyor?
Abi amına koyayım.
Bakarak bakarak yavaş yavaş geri, yavaşça geri.
Kaldırmadım.
Abi ebenin amı yavaşça geri olmuyor, olmuyor.
Kanka Davut oğlum.
Ölmüş mü bu? <laughs> Ne olmuş amına koyayım?
Benim o <laughs> boynum çok.
Yarrağı yemiş mi, ölmemiş de. Açtım mı adam geldi.
Yakında. Ne açtım mı amına koyayım bak.
<laughs> Adam arkamdaydı kanka, son saniye girdim. Oh bitti abi.
Ama sararsa alabiliriz de yani çok.
Bitti.